En önemli yazar, gazeteci ve şairlerindendi İbrahim Şinasi. Vefatının üzerinden neredeyse 150 yıl geçmesine rağmen mezarı bir türlü bulunamamıştı. Tahminler Osmanlı'nın en büyük mezarlarından biri olan İstanbul Beyoğlu'ndaki Ayazpaşa mezarlığını gösteriyordu. İşte şimdi ortaya çıkan yeni bir belge mezarlığın tam yerini belirledi.
Tarih araştırmacısı Mehmet Dilbaz bir takım belgelere ulaştı ve Türk Edebiyatı'nın unutulmaz ismi olan Şinasi'nin mezarını buldu. O yer ise şu an önünde bulunduğumuz Ayazpaşa Palas binasının altında olduğunu ifade etti.
Elimize geçen Ebu Ziya Tevfik Bey'in yazdığı bir belgeden şöyle bir sonuç ortaya çıkıyor. Kendisi Şair Şinasi'nin cenazesini kaldıran insan. Eski Park Otel'in bulunduğu yerde Hariciye Nazırı Tevfik Bey'in bir konağı var. Cenazenin tam o konağın bulunduğu yere gelip karşıya geçirildiğini, karşıda mezarlığın bulunduğu yerde Şinasi'nin annesinin yanına defnedildiğini söylüyor. Şu an günümüzde Ayazpaşa Palas ve Park Palas olarak bilinen iki tane binanın bulunduğu yere kendisi defnedilmiş.
İstanbul tarihi bir şehir. Her yerden her şey çıkabilir yani.
Şaşırdım. Hiç duymadım çünkü şimdiye kadar.
Doğrudur demek, belgeler yalan söylemez.
Ayazpaşa Palas şu anda Gümüşsuyu Caddesi'nde bulunan Alman Konsolosluğu'nun hemen karşısında yer alıyor. Osmanlı'nın son yıllarına kadar mezarlık olarak kullanılan alanda Cumhuriyet dönemiyle birlikte mezarların üzerine evler yapılmaya başlanmış. Şu anda günümüze kadar ulaşılabilen 3 mezarlıksa Alman Konsolosluğu'nun bahçesinde yer alıyor.
O dönemde İstanbul'da epey bir tartışma çıkıyor bu konuda. Bu mezarlar niye nakledilmedi? Çok hızlı bir şekilde burası kamulaştırılarak belediye tarafından hızlıca mezarlar ortadan kaldırılıyor ve mezarların üzerine arkadaki binalar hemen inşa edilmiş.
Gazeteci yazar Özcan Ünlü, daha 45 yaşındayken beyin tümörü nedeniyle hayatını kaybeden Şinasi için temsili bir anıt yapılmasını istiyor.
En azından Ayazpaşa dediğimiz Gümüşsuyu Caddesi, meşhur Gümüşsuyu Caddesi'nde uygun bir yere Şinasi'nin bir anıtının yapılması çok yerinde olacaktır diye düşünüyoruz.